Nasıl yakaladım ama?
Ha işte böyle kıvrandırırlar adamı. Bağırma lan.
Mesut sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Çaylak olmasa gidiyorduk.
Öyle şey olur mu komiserim? Benim görevim sizi korumak. Arkadan saldıran adamlardan da haz etmem.
Merkez kırk beş kırk üç. Baskın yapılan otele acil ambulans istiyorum.
Ah çok acıyor.
Sızlanma lan. Ben odaya döneyim mi komiserim? Orada çok kişi var malum.
Komiserim değil. Abi abi.
Abi mi? Mesut abi mi yani?
Artık abi diyebilirsin. Ama şimdi şımarma. Gel lan buraya. Eğil eğil.
Ne oldu şimdi? Ne demek istedi?
Aramıza hoş geldin diyor. Tanıdıkça alışırsın.
Ha, öyle. Hoş bulduk.
Öyle, öyle hadi.
Kalk. Gel bakalım.
Aferin kız, makyajlı. Şimdi gözüme girdin. Hoş geldin ekibe.
Hoş buldum komiserim.
Arka taraf tamam.